Boyun fıtıkları çok nadir de olsa baş ağrısı yapar. E, tabii ki şöyle düşünmek lazım. Baş ağrılarının ana nedeni stres dediğimiz faktörlere bağlı olan migren tipi baş ağrılardır. Yani stres baş ağrılarıdır. yüzde doksanı. Geri kalan yüzde onu içinde de bir kısmında bu boyun fıtığı nedeni olabilir. E, ağrının nedeni şudur. Çünkü boyundaki adeleler kasılır. Boyun fıtığında da o adeleler hassas olur, sinirler ve çok küçük bir, diyelim ki işte araba kullanıyoruz, camını açtık, camdan biraz rüzgar geldi. Sağlıklı bir bireyde herhangi bir ağrı olmaz ama boyun fıtığı varsa ağrı kolay oluşur. Ya da ıslak saçla sokağa çıktık. Normal bir boyun fıtığı olmayan bir kişinin boyun ağrısı olmaz ama fıtık olanın daha kolay olabilir. İşte bu nedenle bu spazm boyundan, enseden başa doğru vurduğu zaman ki vurabilir, o zaman baş ağrısı olabilir. Yani nadir de olsa boyun fıtığında baş ağrıları görebiliyoruz. Ama baş ağrılarının ana nedeni yüzde doksanı strese bağlı baş ağrılarıdır. O nedenle tabii ki öncelikle takip etmek gerekir. Bir nöroloji uzmanına başvurmak gerekir. Ancak baş ağrısıyla beraber boyundan kola vuran ağrı varsa işte o zaman boyun fıtığını dikkate almak lazım. Mutlaka bir beyin cerrahına muayene olmak lazım.